Maskelerimiz antibakteriyel kumaştan olup tek kullanımlık değildir.
Samsun'da İlkadım Belediyesi Kültür Merkezi'nde görev yapan eğitmenler gönüllü olarak maske üretiyor.
Gönüllü hocalarımızla birlikte günlük bin beş yüz adet maske üretmekteyiz.
Gönüllü eğitmenler yirmi beş bin maske üretmeyi hedefliyor.
Maskelerimiz antibakteriyel kumaştan olup tek kullanımlık değildir. Tekrar tekrar yıkanıp kullanılabilir özelliktedir. Hedefimiz yirmi beş bin maske üretmek.
Antibakteriyel kumaştan üretilen maskeler kamu kurum ve kuruluşlarındaki çalışanlara ücretsiz dağıtılıyor.
Maskelerimizi tüm kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personellere yönelik üretiyoruz. Bunların içerisinde önceliğimiz zor şartlarda sahada çalışan, görevlerini yapan kişilerdir.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, koronavirüsüne karşı mücadeleyi son hızla devam ettirdiklerini belirtti.
Bizim e, kursiyerlerimiz de gönüllü olarak e, özellikle dışarıda çalışan kamu görevlilerinin kullanmak üzere e, tıbbi maskeden ziyade kendini koruma amaçlı e, maske üretiyoruz. Ortalama bin bin beş yüz civarında arkadaşlarımız üretiyor. Bunları kamu çalışanlara bila bedelle, yani bedelsiz olarak dağıtıyoruz. İnşallah bu sıkıntıyı ülkemiz hep birlikte e, omuz omuza vererek atlatacağımızı umut ediyoruz.